Herkese merhaba. Bugün sizler için peynirli tepsi böreği tarifi hazırladık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İç malzemesi için üç yüz elli dört yüz gram kadar lor, bir tutam maydanoz ve biraz pul biberi karıştırdık. beş adet yufka için iki su bardağı süt, bir su barda-, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ve üç adet yumurtayı kullandım. E, yumurtalar küçük olduğu için üç adet kullandım. iki adet kullanabilirsiniz. Yağ fazla gözüküyor olabilir. Ben onu beş altı yufka için hazırlamıştım. O yüzden biraz fazla oldu. Siz e, dediğim gibi bir su bardağından iki parmak eksik yağ ekleyin. Mihra dayanamadı. Kendi de karıştırmak istedi. Öncelikle ilk, ilk yufkayı bu şekilde seriyorum. Kenarlarını biraz yüksek bıraktım ki sos tepsinin altına akmasın. Bir kepçe az gelebilir. Bir, bir buçuk kepçe, kepçe kadar sos ekleyelim. Daha sonra fırçayla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim. İyice katlı yerlerin altlarına da girsin. İkinci yufkayı da aynı şekilde seriyorum. Ve bunu eşit bir şekilde yapmaya çalışıyorum. İkinci yufkanın da üzerine sos ekledim. Daha sonra üçüncü yufkayı ekleyip sos eklemeden peynirli iç harcını ekledim. Daha sonra dördüncü yufkayı da aynı şekilde ekliyorum. Ve üzerine sos gezdiriyorum. Şimdi beşinci yufka, bu üst kat olduğu için bunu daha düzgün yapmaya çalıştım. Yine sos ekledim. Bıçakla kenarlarını içe doğru kıvırıyorum. Ve bunu bu şekilde bir on on beş dakika kadar beklettim. Sosu çekmesi için. Daha sonra kalan sosu üzerine ekliyorum. Yine burası üst katman olduğu için böyle her yerine gezdiriyorum. Dilimliyorum ve yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Fırını önceden ısıttım. Üzerine çörek otu ve susam karışımından da ekledim. Deneyeceklere afiyet olsun.